Herkese yeni bir günden selamlar arkadaşlar. Bugün 25 Ocak. Sabah saatleri şu an -2 derece falan. Kaza yapıyoruz 3 sıralı. Pulukların üstüne yani. Traktörümüz TD100, yeni traktörümüz. Yeni aldık. Şimdiki iki traktörle yapıyoruz. Bu TD100. Bir de şurada 3 sıralı var arkadaşlar. TS110 yani. <clears throat> Öyle arkadaşlar. Bu 13'lü. TS2 15'li. Şimdi bir kontak vuralım. Bakalım traktör ne durumda. Eski traktör olduğu için arkadaşlar yağını suyunu falan da kontrol ettim. Sıkıntı yok şimdilik. Havalar da bayağı bir soğuk dediğim gibi mevsimlerden dolayı. Bismillahirrahmanirrahim. Bir kontağı ısıtmaya gerek var mıdır? Yok herhalde. Çalışıyor arkadaşlar. Fazla zorlamadım. İyi yani, güzel. Kaloriferi nasıl açılıyor bunu da bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle yapsak. Böyle kapalı olması lazım. Bu böyle olsa açık herhalde diye düşünüyorum. Traktör biraz ısınsın. Evet arkadaşlar, şimdi TS'nin yanına geldim. Şimdi onu da çalıştıracağız. Anahtarını getirsinler. TD100 hakkında bilgi verecek olursa arkadaşlar, traktörümüz 2011 model, klimalı, plus düğmeli olanlar yani. Öyle yani klasik TD100, diğer 95'i verdik arkadaşlar. Bunu aldık. Öyle işte.
Bu da traktörümüz TS110 2001 model. Böyle bu 3 sıralısı biraz daha farklı. O da yaylı. Bunun yayları daha yeni nesil. Bu normalde 17'liydi arkadaşlar. 13'lü yapmıştık o zaman. Sonra TS için 15'li yaptık. Şimdi 3, 6, 9, 12. Aynen dediğim gibi 15'li. Öyle arkadaşlar, sıkıntısız şekilde tarlaları sürüyoruz. Puluk üstü. Traktörün kapısını kapatayım, içi sıcak kalsın. Şu bizim traktör değil arkadaşlar. Komşumuzun bırakmışlar buraya. <clears throat> Bunları fazla tercih etmiyoruz. Baya bir sık oldukları için gördüğünüz gibi bacak aralıkları sık. Bir de yaylı olmadığı için gerek yok arkadaşlar. Yeni nesil hem 3 sıralı boşluk da bırakmıyor. Bunlar biraz ister istemez buralar boşluk kalıyor. Öyle arkadaşlar. Bu da TD110. Evet arkadaşlar, şimdi TS110 çalıştırma, soğuk çalıştırma, cold start. Bismillah diyelim. Güzel. Tek marş arkadaşlar. Şimdi traktörümüze geçelim. O bayağı bir soğuk. Kalorifer iş görür mü? Yok. Hararet daha kalkmamış. Pullukları yaklaşık bir ay önce yaptık arkadaşlar. Ben videosunu bir hafta 10 gün oldu atalı. Videoyu biraz geç attım. O videoyu aslında arkadaşlar paylaşmıştım. Gizlideydi. Herkese açık yapmamıştım. Sonrasında YouTube'da bir sıkıntı çıktı. Hesabımla alakalı şifrelerde. Ondan dolayı biraz gecikti videolar. Bu hemen atarım yani. Belki bugün, belki yarın atarım. Gün içinde atmaya çalışırım. Akşam daha doğrusu yani gün içinde fırsat bulamam tabii. Ondan dolayı arkadaşlar bir ay oldu dediğim gibi pullukları yapalı. Şimdi yağmur önümüzdeki 3-4 gün boyunca yağmur var. 3 gün sonra yağmur başlıyor. Yüksek ihtimalli bir yağmur yani arkadaşlar. Bakarız artık.
Ondan dolayı dedik ondan önce bir kazayla düzleyelim tarlaları. Düzgün olsun. Maksat yağmurumuz boşa gitmesin. Tabii üzülerekten söylüyorum. Kuraklık havası var. Uzun süredir yağmur yok. Zaten buğdaylar içinde yağmurlama serdik sulamak için. Şu arkadaşlar şurayı daha sermedik gerçi. Buğdaylar bu durumda. <clears throat> Serdik ama işte yağmur gözüktü diye durduk. Sonuçta elektrik parası, o dert bu dert, gerek yok çalıştırmaya. Birkaç gün daha bekleyelim dedik. Şimdi zaten gideceğimiz parça direkt buğdayın yanına gidiyorum. Size gösteririm yağmurlamaları. Öyle yani, sıkıntısız. Kazaya yapalım. Kapalı borulu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Toprağın tadı daha sonra kaçmaması için. Vitesi yükseltelim. TS'de geliyor arkadaşlar. TS başka parçaya gidecek. Parçalarımız birazcık dağınık. Tabii çok da dağınık değil yani. 100, 130, öyle 200 değişiyor. O uzak olan parçamıza gidecek. Yani bugün gün içinde gidip onun yanına video çekme fırsatı bulamam ama belki kuzenim çeker. Ben üstüne ekleme yaparım videoyu. Bakacağız yani arkadaşlar. Bir şekilde artık videomuzu yaparız.
There ain't no stopping us. Fly without a boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up in a bar. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star.
Traktörümüz güzel. Kliması çalışıyor. Kaloriferi de şurada bu göbekte bir ses var. Rahatsız ediyor. Dediğim gibi kliması falan çalışıyor, kaloriferi. Şimdi birazdan hararet kalksın, kaloriferi de çalıştırırım. Öyle yani arkadaşlar. Şimdi tarlada görüşmek üzere, fazla yolda zaman harcamayalım. Evet arkadaşlar, tarlaya geldim. Bir tur gittim geldim. Hava biraz sisli değil de karanlıktı işte. Şimdi daha iyi oldu kalite. Evet, güneşimiz de doğdu. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Az önce Instagram'da Aram Tarım'da canlı yayındaydım arkadaşlar. Aram TARIM Instagram sayfasını takip ederseniz günübirlik yaptığımız işleri de rahatlıkla görebilirsiniz. Bir arkadaş yazmıştı işte burada kar, yağmur, kıyamet, sen orada çift sürüyorsun diye. Dedim ki maalesef bizim burada açık Diyarbakır bölgesi olarak. Önümüzdeki günlerde yağmur gözüktüğü için şimdi bu kaz ayağını yapacağız. Maksat yerde düz olsun. Toprak talı kaçmasın. Öyle arkadaşlar. Şimdi arkayı gösterelim biraz. Şu puluk çukurları var arkadaşlar. Tabi sağlı solu doldurmaya çalıştım ister istemez. Buralarda biraz traktör zorlanıyor. Tabi fazla gaz verince gidiyor yani. Durmak yok. Oralar da hemen hemen düz oluyor arkadaşlar. Hafif bir çukur kalıyor. Şimdi ikinci kaz ayağında tırmayı çapraz oda yaptığımızda o da inşallah dolacak. 3 takviyeyle yapıyorum arkadaşlar. 15, 16, 15 gaz değildi arkadaşlar. Genellikle 16-17 veriyorum. Traktör boğulmasın diye. O çukur olan yerlerde biraz fazladan 18-19'a iteliyorum. Maksat sıkışmasın traktör, zorlanmasın. Önümüzdeki çukur gibi mesela. Şimdi çukura girdim arkadaşlar. Gazı biraz böyle veriyorum. Badanaşla çıktı. Tam tersi şeklinde yapıyorum. Pulu bu şekilde yapmıştık arkadaşlar. Size öyle göstereyim anlamanız için. Kaz ayağını da tam ters şeklinde yapıyoruz. Toprağın daha güzel karıştırıyor. Daha güzel de oluyor. En azından tarlanın tesviyesi daha iyi oluyor. Çukur olan yerleri dolduruyor önünde. Duralım arkadaşlar. Arkayı size göstereyim açıyı. Orta kol birazcık kısa gibi geldi. Pardon, uzun gelmiş. Şöyle olsa daha iyi olur. Öyle arkadaşlar. <clears throat> Kazağımız böyle. Olmayan yeri görüyorsunuz. Olan yer de iyi, güzel. Şimdi gerçi güneş yok, fazla güzel gözükmeyebilir. Şimdi gidelim. Böyle açıkken de size orta kolu koyarmış artık.
Şimdi arkadaşlar TS110'dan da görüntüler gelecek. Ben gitmeyeceğim. Kuzenime dedim çeksin. Buralara bir yere ekleme yaparım. Veya videonun üstüne ekleme yaparım artık. Akşam inşallah montajını yaparım. Aslında dedim traktörde de montajını yapacağım. TS110'un videosu uzakta. Onu airdrop'la atacağım kalite düşmesin diye. Ondan dolayı. Yani akşam düzenlerim, atarım artık, yarın inşallah yayında olur. Vaziyet bu şekilde arkadaşlar.
There ain't no stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up in a bar. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star. Shooting stars.
Şimdi hat başına geleyim, size buğdayı da gösteririm. Dediğim gibi boruları da serdik tam sulamak için. Yağmur gözüktüğü için bekleyelim dedik. Bakalım. Çünkü eksi mesela bugünler yine iyi. Geçtiğimiz günlerde eksi 5-6'ları görüyordu. Çoğu kişiler suladı bile. Geceleri yağmurlamalar buz tutuyor. Bir anlamı kalmıyor bence yani. Sonuçta yağmur yağınca hava birazcık yumuşuyor yani. Çok çok soğuk olmuyor kış da olsa. Hava biraz yumuşuyor. Bilmiyorum ne kadar sağlıklı o havada sulamak. Biz sağlıklı görmediğimiz için sulamadık.
Şimdi yani bakarız artık, inşallah yağmur yağar. Beklemedeyiz. Şimdi dediğim gibi hat sonuna gideyim. Buğdayı da göstereyim size. Traktörümüzden bahsetmedim. 3757 saat olmuş. Saatleri çalışıyor orijinal bir şekilde. Traktör aşırı bir temizlikte yani. Traktör çok temiz arkadaşlar. Şimdilik herhangi bir sıkıntısını daha görmedik. Şimdi daha çalışıyoruz. İşte yağını suyunu kontrol ettim. Buğday sınırına da geldik. Şimdi içeri sıcak, dışarıda çok soğuktur büyük bir ihtimalle. Evet, dediğim gibi bugün 25 Ocak olması lazım, evet. Buğdayları görüyorsunuz zaten, boruların üstü buz tutmuş vaziyette. Yani bu şekilde de yine iyi, geçtiğimiz günlerde eksi 5-6 arkadaşlar. Şu an eksi 2 galiba, eksi 1 olmuş olabilir. <clears throat> Buğdaylar böyle yani çıkış yapmış, tam olarak değil ama yapmışlar yine de. Güzel yani. Böyle arkadaşlar. Şimdi zaman kaybetmeden tekrar devam edelim. Hava çok soğuk çünkü. Biraz artıralım kaloriferi.
Biraz hidroliğinde ses geliyor arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle şanzıman yağı eksikliği olabilir. Akşam onu da tamamlarız. Şimdilik böyle arkadaşlar. İlerleyen saatlerde tekrar video devam ederim. Öyle. Fazla uzun da olmasın. Sıkılan arkadaşlar oluyordur. Zaten birazdan TS'nin videosuna koyarım buralara yani. Siz izlersiniz. Evet arkadaşlar, bu büyük parçamızı bitirdik. Küçük parçayı da hemen hemen yarıdan fazlasını yaptım. Şimdi çiftliğe doğru yukarı çıkıyorum. Gitmişken bu puluk çizgisini doldurayım dedim. Bir de videonun kapanışını yapalım. Şöyle puluk çizilerini böyle dolduruyorum arkadaşlar. Sonra ters bir şekilde kazağını yapıyoruz. Şöyle iki takviye almışım. Yavaş yavaş gidiyorum ki arkadaşlar bu puluk çizgisi de olsun. Bu videomuz da böyleydi. Biraz kısa olmuş olabilir arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone değilseniz, abone olursanız çok sevinirim. TS videosunu bilmiyorum çekmiş mi? Çekilmiş ise TS videosu da zaten şimdi izlemişsinizdir. Çekilmemişse de sağlık olsun. Şimdi yukarı çıkayım arkadaşlar. Traktörü de size bir genel olarak göstereyim. Doldurma şekli iyi ama. Yani bir defa daha gitsem bayağı bir güzel olur. 3 sıralı olduğu için bayağı bir karıştırıyor toprağı. Bayağı bir derine saplandı. Birazcık kaldıracağım. Şuraya kayıyor arkadaşlar. Mecbur bu şekilde olacak. Zaten akşam oldu. Paydos vakti. Artık sabah tekrardan devam ederiz.
Kolluk üzeri de zaten bu en zor işlem de bu arkadaşlar. Traktör bayağı bir sallanıyor maalesef ki. Hem bu yastık başlarını görüyorsunuz. Buraları nasıl yapacağım ben de bilmiyorum. Artık düşük bir vitesle. Neyse buradan dönerek çıkalım. Ha, doğru traktörü gösterecektim arkadaşlar. Bir saniye. Buraya girelim. O tekerlemesi oluyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi karşı parçayı hemen hemen hepsi bitti. Bu yan taraf kaldı. %50 kalan yer. Yağmurdan önce inşallah elimizden geldiğince bitirmeye çalışacağız. Kalsa da sağlık olsun. Traktör batmış bir şekilde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone değilsiniz. Abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.